Türkiye vatandaşı perişan.
Para da çok, pul da çok, yiyecek de çok. Allah'ın keremine şükür.
Hükümet bir yapıyorsa millet üç yapıyor, beş yapıyor.
Asgari ücreti 11.400 liraya çıkarılmasına rağmen her geçen gün artan fiyatlar vatandaşlara yük oluyor. Bugün Gaziantep'teki bit pazarına geldik. Bakalım buradaki vatandaşlar bu hayat pahalılığıyla nasıl geçindiklerini soracağız.
Türkiye halkından, Türkiye vatandaşından. Akaryakıta her gün zam geliyor. Adam akaryakıttan gidiyor, geliyor, tüketim, üretim, menfaat için yani. Adam nakliye ne yapıyor? 100 lira, böyle 300 lira yapıyor. 500 lira yapıyor. Nakliye önemli hanımefendi. Türkiye için.
Peki siz ne iş yapıyorsunuz? Emekli misiniz?
Hayvancılık yapıyorum. Hayvancılık, <laughs> üretim, tüketim işimi Konya'dan, Avrupa'dan, Van'dan, her yerden hayvan getirip satıyorum. Tüccarım. 200 lira akaryakıta zam geliyor. Adam 25 istiyor. Ne yapacağım ben? Hayvanın üstüne koyacağım. Özür dilerim yani. Türkiye vatandaşı perişan.
هلا بالنسبة لأمور المعيشية يعني عم ندبر حالنا قدر الإمكان، يعني نحرم حالنا من شيء، بنظبط شيء، يعني الأمور كثير صايرة غلاء يعني، وعنا يعني كثير شغلات يعني مصروفها ثقيل صاير، وحتى الإيجارات البيوت صارت مرتفعة كثير. يعني اليوم واحد عم ياخذ راتب عسكر اجرات، يعني ايش بتكفيه لايجار بيت، لمتطلبات الحياة.
Enflasyon hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizi nasıl etkiledi?
Enflasyon yok. Para da çok, pul da çok, yiyecek de çok. Allah'ın keremine şükür. Benim yaşım 79, daha böyle müreffeh hayat yaşamadım kızım. Kanınla balın boynuma.
Yani sizce hayat pahalı değil mi?
Nere pahalı ya? Kapışıyorlardı çarşıyı pazarı. Hayat pahalı da niye kapışıyorlar?
Kızım sen kel dedi, bu kel dedi. Sen ben tanımıyorum da ben seni iyi tanırım.
Sizce hayat pahalı mı?
Oo, pahalı mıyız be? Acımızdan karnımız guruluyor kızım.
Merhaba.
Siz de mi emeklisiniz?
Evet.
Maaşınız yetiyor mu? Bu hayat pahalılığıyla nasıl geçiniyorsunuz?
Normal, yeterli, yeterli. Bu maaş yeterli.
Çok mu be?
Yani size yetiyor mu?
Evet, bize yetiyor.
Yetiyor de artıyor da.
Artıyor, artıyor da.
Ya değişik işte fiyatlar gün günü tutmuyor yani. Millet ekseriyetle zamı kendi yapıyor yani. Millet zamı yapıyor yani. Hükümet bir yapıyorsa millet üç yapıyor, beş yapıyor yani. Bundan ileri geri.
والله المعيشة صعبة ممكن يعني يا دوبنا على قد حالنا عم نقدر نلايم حالنا، والله صعبة والله. معيشة صعبة وهالغلا هذا ما يرحم.
يعني اليوم مثلا وقت بتروحي على البازار قديش بتاخذي معك وهي يا ترى عم تكفيكي يعني بتجيب لك كل الاحتياجات؟
كل حاجاتي لا، بس عم أجيب الضروري الضروري للبيت، يعني اللي يلزمني أكثر شيء عم أجيبه للبيت.
والله كل شيء غليان، كل شيء بالنار، والله والله عم ندبرها. غلا فاحش يعني كثير، ما يعني حالة تعبانة.
Vatandaşları dinledikten sonra pazardaki fiyatlara bakalım ve 200 lirayla neler alabileceğimizi görelim. Hadi başlayalım. Domatesin kilosu ne kadar bugün?
Kilo 7,5.
Salatalık.
5 lira.
Peki bir 2 kilo domates alabilir miyim? Tamam, 2 kilo alacağım.
Tamam.
Ne kadar yaptı?
15.
15. Yani mesela marketten alırsam ne kadar yapıyor mesela 2 kilo domates?
20 lira.
Salatalık var mı?
Ha var. Bu aşağıda var.
Tamam, bakalım bir 2 kilo daha alacağız. Bir poşet verebilir misiniz lütfen? Ne kadar tuttu?
10 lira salatalık. 15 domates, 35.
Tamam. Tamam, şimdi patates almak istiyorum. 3 kilo. Tamam. Bir poşet var mı? Tabii ki biz 3 kilo hani patates alacağım da çünkü 4 ya da 5 çocuklu aile tabii ki 1 kilo patates ya da 1 kilo domates tabii ki alamaz.
30.
O 3 kilo mu? Ne kadar tuttu?
30. 55 topla.
Ha, toplam 55. Yani gördüğümüz gibi sadece 2 kilo domates, 3 kilo patates, 2 kilo salatalık ne kadar tuttu?
30, 55.
55. 55. Daha şey yani diğer alacaklarımızı almadık. Şimdi
Ama kabak bu kilo 25 lira. Ama şu bu pahalı bu.
tamam. Başka kabak var mı? Şu dolma için.
Normalde bu var.
Tamam. Bir de patlıcan.
Ama bu haylan
Bu ne kadar?
25 lira tabak.
Bu 25. Kilosu 25.
Kilosu 25.
Tamam. Bir 2 kilo alacağım. Peki insanlar gelirken bu kabaktan alıyorlar mı? Çünkü yani kilosu biraz pahalı ya.
Valla müşteri çok az yani. Yani bu pahalı. Bu dolmalık.
12,5 patlıcanın kilosu.
Dolmalık.
Tamam. 3 kilo almak istiyorum. Ne kadar tuttu?
3 kilo.
Ne kadar tuttu?
3 kilo 200 gram 40 lira bu.
40 lira. Tamam. Şimdi ne kaldı? Biber alacağız. Biberin kilosu ne kadar? Dolmalık.
10 lira Antep biber.
10 lira. Bakalım. 2 kilo. Peki diğer biberlerin fiyatları nasıl? Mesela bu.
Bu 35.
Kilosu.
Kilosu 35.
Oo. Kilosu.
Bas bu ama bu çok az.
Hı hı. Tamam. Şimdi toplam ne kadar? Bakalım eğer
Bu 30, bu 30.
200 lira acaba yetecek mi?
190.
Şimdi 190 yaptı. 190. Yani sadece 10 liram kaldı. 200 lirayla sadece bunları alabildik. Bugün dolma yapacaktım ama daha eti almadım, daha pilavı da almadım. Yani eğer 5 ya da 6 çocuklu bir aile eğer dolma bugün yapmak isterse, yani gördüğümüz gibi bu 200 lira yetmedi.